Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda iki bin yirmi beş yılının şimdiye kadar vizyona giren en iyi filmi Formula birde kaçırmış olabileceğiniz tüm detay ve easter egg'leri sizler için derledim. Hazırsanız Filmezoom başlasın.
G N Ç'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi G N Ç'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribu cineverse nokta com'a göz atmayı unutma.
Formula bir filmi iki bin yirmi iki yılına damgasını vurmuş ve bir buçuk milyar dolar gişe hasılatı yapmış olan Top Gun Maverick filminin yönetmeni Joseph Kosinski tarafından çekildi. Tıpkı Top Gun Maverick filmi gibi bizlere harika bir sürüş deneyimi yaşatan yapımcıların ve pist ekibinin yaşadığı stresi iliklerimize kadar hissettiren bir yapım olmuş. Film yirmi dört saat Daytona yarışıyla başlıyor. Brad Pitt'in canlandırdığı karakter Sonny Hayes, emekli bir Formula bir yarışçısı olarak girdiği tüm yarışmalarda harika işler çıkarıyor. Bu filmde Sonny Hayes yaklaşık olarak otuz yıl önce Formula bir kazası geçirmiş ve emekli olmuş bir adamdı. Aslında Sonny Hayes gerçek hayatta kaza geçirmiş ve emekli olmuş Martin Donnelly'yi anlatıyor. Kaza yaptıkları tarih, yarıştıkları araç ve hatta kazadan sonraki görüntüleri bile birebir aynı. Bu yüzden filmin arka plan hikayesi aslında gerçekte de yaşanmış olan bir olaya dayanıyordu. Ayrıca yapımcılar bu hikaye için Martin Donnelly'den izin almışlar. Sonny Hayes'in geçmişte yaşadığı bu talihsiz olay kariyerini sonlandırmış olsa da katıldığı tüm diğer yarışlarda hala becerikli bir pilot olduğunu bizlere gösteriyor dostlar. Filmde Sonny Hayes'in hikayesi, düşünceleri ve ödüllere karşı olan bakışı Cars serisinden tanıdığımız Doc Hudson yani Hudson Hornet'e fazlasıyla benziyordu. Kupa dediğin boş bir kasedir felsefesine sahip olan Sonny Hayes başarılı olmak için farklı yöntemler deniyordu. Amacı yarış ya da kupa kazanmak değildi. Sadece kendisine bunu başarabileceğini kanıtlamak istiyordu. Zaten bu yüzden film boyunca farklı türden yarışlara katılıp meselenin para ya da ödül kazanmak olmadığını defalarca kez belirtmişti. Sonny Hayes agresif bir sürücüydü. Çünkü yarışmaya katıldığı Apex G P diğer Formula bir araçları kadar gelişmiş değildi. Hız bakımından ilk ona girebilmesinin tek yolu virajlarda zaman kaybetmemekten geçiyordu. Elindeki imkanlara rağmen Sonny Hayes'in yöntemleri takımını ilk ona sokabilmesine olanak sağladı. Formula bir filmi her ne kadar gerçek bir hikayeye dayanıyor olsa da filmin dönüm noktaları gerçekte yaşanmadı. Mesela Sonny Hayes karakteri Martin Donnelly'nin yaşadığı talihsiz kazayı yeniden canlandırıyor. Ancak aradan otuz yıl geçmesine rağmen Sonny yeniden Formula bire dönmek için şans kazanıyordu. Gerçekte ise Martin Formula bire geri dönmek için ikinci bir şansa sahip olmamıştı. Yapımcılar eğer fırsat verilmiş olsaydı başarısız olmuş olan birinin bile gelecekte tarih yazabileceğini göstermek istediler. Tıpkı Pixar'ın Cars serisinde Hudson Hornet'in yaşadığı kazadan sonra yerine yeni kişiler getirip ona ikinci bir şans vermemeleri gibi. Zaten Hudson Hornet karakteri de yine gerçek bir yarış pilotunun hikayesine dayanıyordu. Yani yarış dünyasında geçirdiği kazalardan sonra kariyeri sonlanan birçok isim var. Formula bir filminde Sonny Hayes her antrenman ve yarış sonrasında buzlu suyun içine girerken gösterildi. Formula bir pilotlarının yarış veya antrenman sonrasında buzlu suyun içine girmelerinin temel nedeni vücudu hızlı bir şekilde toparlamak ve aşırı fiziksel yüklenmenin etkilerini azaltmaktır.
Buna soğuk su terapisi veya daha teknik adıyla kriyoterapi denir. Yarış sırasında pilotların vücudu ciddi stres altındadır. Özellikle boyun, omuz ve sırt kasları yoğun şekilde çalışır. Buzlu su kaslara binen yükün ardından kas ağrısını azaltır, mikroskobik yırtılmaları hızla onarmaya başlar ve kas içindeki laktik asit birikimini azaltır. F bir araçlarının kokpitinde sıcaklık çoğu zaman elli dereceyi aşabilir. Bu yüzden yarış boyunca pilotlar litrelerce su kaybeder. Yarış sonrasında buzlu suya girmek çekirdek vücut ısısını hızla normale çeker. Aşırı ısınmaya bağlı bayılma, mide bulantısı gibi semptomları engeller ve dehidrasyonun etkilerini hafifletir. Formula bir pilotları fiziksel olarak güçlü ve dayanıklı olmak zorundalar. Yarış boyunca dört ila altı G arasında değişen kuvvetlere maruz kalıyorlar. Bu yüzden boyun kaslarını geliştirmeleri ve yarış sonrasında olası ağrıları engellemeleri gerçekten çok önemli. Bir pilotun kafası ve kaskı toplamda yaklaşık yedi kilogram ağırlığındaysa virajlarda veya ani frenlerde en az kırk iki kilogram yük hissediyorlar. Normal bir yarış sırasında kokpit sıcaklığı nedeniyle iki ila üç litre arasında sıvı kaybedebiliyorlar. Her ne kadar kasklarının içinde su içebilecekleri bir sistem bulunsa da bu sistemden yine sıcak su içmek zorunda kalıyorlar. İşte film tüm bu zorlukları her detayıyla bizlere gösteriyor. Sinemanın bazen de bir şeyler deneyimleyebilmek olduğunu yine bizlere hatırlatıyorlar. Filmde izlediğimiz yarış sahneleri gerçekte de yarışan Formula bir araçlarından alındı. Bu sayede filmde izlediğimiz hiçbir yarış aslında kurgu değildi. Özellikle yarışmaların yapıldığı farklı tarihlerde çekimler yapıldı. Bu sayede Formula bir filminde yer alan tüm takımlar gerçekte de pistlerde yarışan araçlardan oluşuyordu. Hatta filmde güncelde de Formula bir pilotluğu yapan Max Verstappen ve Charles Leclerc gibi isimler de cameo olarak yer alıyor. Bu tür detayları göz önüne aldığımızda filmin belgesel gibi anlatım yaptığı kısımlar da mevcut. Formula bir filmini izlerken özellikle de yarış sahnelerinde sanki kendinizi filmin içine çekilmiş gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bunun en büyük sebebi yarış sahnelerinde bestelenen ana tema müziklerini Hans Zimmer üstlendi. Şimdiye kadar en kaliteli tema müziklerinin arkasında yer alan Hans Zimmer bu filmin müziklerinde yarış temposuna göre kalp atışlarıyla senkronize etti. Film içerisinde Sonny Hayes Formula bir kurallarındaki bazı açıkları çok iyi değerlendirdi. Mesela son yarış sırasında artık yapabilecekleri hiçbir şey kalmamıştı. Rakiplerinin arabaları çok daha hızlı ve güçlüydü. Ancak Sonny Hayes pistten dışarı çıkamayacak şekilde yarış alanını araba parçalarıyla kirletti. Bu yüzden yarışmacılar yeniden pitlerine geri dönüp pistin temizlenmesini beklemek zorunda kaldılar. Böylece araçlarını yedek parçalarla yenileyip yeniden piste çıkarma şansları oldu. Ayrıca Hayes sıcak lastiklerle piste çıktığı için yine avantajlıydı. Hatta diğer yarışçılar açığı kapatabilmek için yeniden piste çıktıklarında lastiklerini ısıtmaya çalışıyorlardı. Sonny Hayes'in farklı taktikler kullanarak yarış sahasını adeta savaş alanı gibi kullanması onu kaçınılmaz zafere ulaştırmış oldu. Formula bir filmini izlerken çok küçük bir sahnede Chris Hemsworth'u görüyoruz. Bunun öylesine yerleştirilmiş bir sahne olduğunu düşünenler olabilir ama hiçbir oyuncuyu öylesine bir filmde kullanmazlar. iki bin on üç yılında vizyona giren Rush filminde Chris Hemsworth, James Hunt karakterini canlandırdı. Film, Formula bir dünyasının en ünlü rekabetlerinden biri olan James Hunt ve Niki Lauda arasındaki çekişmeyi anlatıyordu. Yine belgesel tarzında hazırlanmış bir yapımdı ve aslında filmde Chris Hemsworth'un ufak bir cameo yapması bu yüzden yerinde bir gönderme oldu.
Çünkü yapımcılar Sonny Hayes karakterini yazarken James Hunt ve Niki Lauda gibi eski pilotların hikayelerinden ilham aldılar. Sonny Hayes'in yaptığı antrenmanlar, yarışmaya hazırlık öncesindeki koşullar gibi şeyler bu yüzden fazlasıyla önemliydi. Formula bir filminde yer alan Apex G P firması elbette gerçekte olmayan bir Formula bir aracıyla karşımıza çıktı. Bu film için özellikle üretilen araç Mercedes A M G ve Dallara işbirliğiyle Formula iki şasisi üzerine tasarlandı ancak görünüşü ve performansı Formula bire benzeyecek şekilde düzeltildi. Ayrıca Brad Pitt sahnelerini araç içinden daha iyi çekebilmek için Top Gun Maverick filminde kullanılan kameraları küçülttüler. Aracın içine tam on altı farklı açıda altı K çözünürlükte kameralar yerleştirildi. Biliyorsunuz ki bu film Apple tarafından çekildi ve Apple filmde kullanılması için özel olarak kameralar üretti. Filmde Ferrari, Red Bull, Mercedes, McLaren ve Aston Martin gibi gerçek takımların kendi logolarıyla yer aldığından bahsetmiştim. Bir de bunun üzerine Mercedes kendi kullandıkları simülasyonu filmde gösterebilmeleri için sanki Apex G P'ye aitmiş gibi kullanmalarına izin vermiş. Ayrıca Apex G P'nin Formula bir aracının geliştirildiği tesis aslında McLaren'a aitti. Zaten şöyle bir durum var, filmin bütçesi iki yüz ila üç yüz milyon dolar arasında. Bu filmi sponsorlar olmadan bu rakamlara çekebilmek imkansız gibi bir şey. Formula bir zaten çok maliyetli bir motor sporu. Filmin başında Apex G P'nin yöneticisi olan Ruben Cervantes üç yüz elli milyon dolar borcu olduğundan bahsediyordu. Sonny Hayes sayesinde bu borç en iyimser şekilde en azından dört yüz elli milyon dolara kadar çıkmış olmalı. Çünkü zafer elde edebilmek ve kendi işlerindeki çatışmayı sürdürebilmek için aracın en pahalı parçalarını defalarca kez kırdılar. Açıkçası bu film eşsiz benzersiz bir yapımdı ve daha da bunun gibi bir işin gelmesi imkansız dersek yeridir. Belki ikinci filmi çekerlerse bir şeyler değişebilir ancak böylesi bir filmin devamı gelir mi orası gerçekten belirsiz. Filmin son sahnesinden anladığımız kadarıyla bu serinin devamı gelirse de artık Formula bir değil farklı yarış dalları üzerinden gelmesi mümkündür. Çünkü son sahnede Sonny Hayes ünlü çöl yarışı olan Baja on thousand'a katılmak istiyordu. Bunun önemi gerçekten çok büyük dostlar. Film boyunca Sonny Hayes pistin dışına çıkmaya çalışan ve özgürlüğü tercih eden bir karakterdi. Filmin son sahnesi araziler ve kum tepeleri üzerinde yapılan bu yarışa katılma isteğini açıklıyor. Yeni gelecek olan film Formula bir kadar tutar mı bilemem ancak yeni film aynı evrende geçse de farklı konulara odaklanacakları kesinleşmiş oldu. Ve böylelikle dostlar bir Filmezoom videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
In the world.